Başla. Başlattım mı? Evet. Tamam bakalım. Şimdi amonyağı tekrardan. Şurada bir balon jojemiz var. Balon jojenin içine amonyak koyacağım.
Hocam adı neydi?
Çok az koyuyoruz.
Az daha dökün hocam.
Ravza getir onu da. Burada da fenolftaleinli suyumuz var. Fenolftaleinli. Hafif e, toz olduğu için hafif ayran kıvamında bir rengi var. Şeffaf bir rengi var. Şimdi amonyağın üzerine bir tane delikli mantar tıpa ve üzerine bir cam boru taktık. Bunu üstüne kapatıyorum.
Neden?
Şimdi amonyağı ısıtacağım. Kaynar kaynamaz fokurdamayı görür görmez içerideki gaz, amonyağın gazı bu borudan çıkmaya başlayacak kaynadığı için. Ve içerideki gazın basıncı ısındığı için basıncı azalacak. Bunu ters çevireceğim. Ve fenolftalein içerisine ters çevireceğim. Ve içerideki gazın basıncı az olduğu için açık hava basıncı, yedinci sınıfta öğrenmiştik. Açık hava basıncı bu fenolftaleini amonyak dolu e, tüpün içerisine dolduracak. Ve ikisinin renk birleşimi ne oluyordu zaten? Az evvel görmüştük. İkisinin renk birleşimi böyle bir renk.
Pembe, pembemsi.
Yani içerisine aslında hiç öyle bir renk yokken başta böyle bir sıvı doluyormuş gibi bir görüntü olacak. Şimdi izleyelim. Biraz yakın gir. Isıtmaya başladım amonyağı.
Allah Allah.
Hocam bu kokan ne böyle?
Su daha iyi.
Amonyak.
Elini
Evet, iyi bakalım.
Eda bak. Hocam şişe patlamaz mı, kırılmaz mı?
Çok büyük bir basınç olursa şişe kırılabilir. Onun için çok aşırı miktarda ısıtmamak lazım.
Yusuf korkma, bir şey olmaz.
Kötü kokuyorlar. Onlar ne istiyor?
Evet, hafiften kaynamaya başladı.
Bence yeter hocam.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde ters çeviriyorum.
Aa, yakın çek.
Evet. İçerisine
Eda elini çekeyim.
içerisine başta böyle bir renk yoktu. Ama böyle bir renk oluştu. Bu bize gösteriyor ki bazlar fenolftaleinle karışınca pembe bir renk meydana getiriyorlar.
Çok güzel.
Evet, teşekkürler.
Hocam o pembe hiç benziyor.